Tarım Orman gündemine devam ediyoruz. Her gün biliyorsunuz ki birbirinden değerli konuklarımızı çok önemli konularla birlikte stüdyomuzda ağırlıyoruz. Bugün de yine son derece değerli bir konuğum bizlerle birlikte. Türkiye Ürün İhtisas Borsası Genel Müdürü Sayın Ali KIRALİ bizlerle birlikte. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız Yeliz Hanım?
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de iyiyiz. Biz Türkiye Ürün İhtisas Borsası'nı tanımak istiyoruz aslında.
Hı hı.
Elbette ki istikrarlı bir ekonomi açısından, piyasalardaki denge açısından çok büyük görevleri var İhtisas Borsası'nın ve pek çok çiftçimiz, üreticimiz, yatırımcılarımız da bilgi sahibidir ama yine de olmayanlar elbette vardır.
Hı hı.
Ben bu sebeple TÜRİB ne zaman kuruldu, ortakları kimlerdir gibi ilk olarak bu soruyla başlamak istiyorum.
Tabii. TÜRİB 2018 yılında kuruldu. 2019 yılında da işlemlere başladı. Ama aslında biz kendimizi lisanslı depoculuğa zaten gireceğiz. O sistemle entegre bir yapı var, öyle söyleyeyim.
Evet.
O sütunun üzerinde duran ya da pastanın üzerindeki çilek olarak da bazen tabir ediyoruz kendimizi, belki bir gereğinden fazla paya biçip ama lisanslı depoculuk sisteminden ayrı düşünemediğimiz için aslında bunun tarihini 2010'lara doğru almamız gerekiyor.
Hı hı. Estağfurullah.
O konulara birazdan zaten gireceğiz.
Hı hı.
Ama dediğim gibi 2018'de kurulduk, 2019'da işlemlere başladık. Ortaklık yapımız yani çok güzel dizayn edilmiş bir sistem gerçekten. Yani ürün ihtisas borsacılığında veyahut da tarımsal üretimde, hububat piyasasında paydaş olan herkesi bir şekilde ya burada ortak ya yönetim kurulunda temsil edecek şekilde dizayn edilmiş bir sistemden bahsediyoruz. Ortaklarımız kimler? Ürün borsacılığını 100 yıla yakındır ülkemizde yapan ticaret borsaları ve onların çatı kurumu olan Türkiye Odalar Borsalar Birliği hakim ortağımız. Odalar Borsalar Birliği'nin %15 payı var, %36 ticaret borsalarıyla beraber bu camia %51'ine borsamızda payların sahip. Bunun dışında bizim piyasamızın Merkez Bankası olarak tabir ettiğimiz Toprak Mahsulleri Ofisi %15 paya sahip. Türkiye'deki borsacılık know-how'ının biriktiği kurum olan Borsa İstanbul, Takas Bank, Takas ve Saklama Bankası ve Merkezi Kayıt Kuruluşu MKK toplamda %25 paya sahipler. Son olarak da yine oraya da geleceğiz ama çiftçinin finansmanı açısından çok önemli bir işlev gören kurumumuzda %3'er paydan toplam %9'luk 3 kamu bankamızın Ziraat Bankası, Halkbank ve Vakıflar Bankası'nın ortaklığı var. Bunun dışında yönetim kurulumuzda bu kurumların dışında Sermaye Piyasası Kurulu ve Ticaret Bakanlığımız temsil ediliyor. Biz çapraz regülasyona tabiiz çünkü aynı anda hem bir borsayız hem de ürünler burada el değiştirdiği için Ticaret Bakanlığı'nın denetimi ve gözetimi altındayız.
Hı hı.
Onların da birer temsilcisi yönetim kurulumuzda bulunuyor. Dediğim gibi gerçekten 360 derece tarım piyasalarını, hububat piyasasını çevreleyen bir yapı var ortaklarımız ve regülatörlerimiz anlamında.
Şimdi sizden dinlerken aslında hem ülke ekonomimiz açısından hem de tarım sektörü açısından söz sahibi olmuş pek çok paydaşları görmek söz konusu ortaklarınızda.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla lisanslı depoculuğa elbette geçeceğiz ama bunun öncesinde isterseniz yine TÜRİB faaliyet alanlarından, faaliyet konularından da biraz daha bahsedelim izleyicilerimiz için.
Hı hı. Hı hı. Tabii. Yani borsamızda ne işlem görüyor? Oradan başlayalım. Yani borsanın ana şeyi işlemleri gerçekleştirmek. Burada öncelikle spot ELÜS piyasamız var. ELÜS nedir? Elektronik ürün senedinin kısaltması olarak kullanıyoruz.
Hı hı.
Elektronik ürün senedi lisanslı depolara koyulan malların üzerine çıkarılan o ürünü tarif eden bir eskiden fiziki olan şimdi tamamen elektronik ortamda tutulan bir kayıt numarası.
Hı hı.
Yani şöyle tarif edeyim, bir çiftçi, üretici ürününü gitti lisanslı depoya teslim etti.
Hı hı.
Teslim ettiği anda İstanbul'da Merkezi Kayıt Kuruluşu'nda bu ürünün işte cinsi, grubu, türü, hangi yıl hasadına ait olduğu vesaire vesaire miktarı da dahil olmak üzere bunun üzerine bir ISIN dediğimiz uluslararası bir kod çıkarılıyor.
Hı hı.
Ve ertesi gün borsamızda o kod üzerinden bu ürün lisanslı depoda durup yer değiştirmiyorken alım satıma tabi olabiliyor. Bu elektronik ürün senetleri üzerinden.
Elektronik ortam üzerinden, bu senetler aracılığıyla.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Dolayısıyla bu borsacılık faaliyetlerini yürütüyor aynı zamanda.
Aynen. Ulusal bir borsayız. Yani ülkenin dört bir yanındaki lisanslı depolardaki bütün ürünler bizde alınıp satılıyor. Yine ülkenin dört bir tarafındaki alıcılar ve satıcılar bizim platformumuzda buluşuyorlar ve ana dediğim gibi misyonumuz bu. Bu ürünler elektronik ürün senetleri başka bir yerde ticarete tabi değil, sadece bizim borsamızda. Tersi de doğru bunun. Borsamızda da başka hiçbir ürün, yani fiziki bir ürün el değiştirmiyor. Tamamen elektronik ürün senetleri üzerinden bu ticareti yürütüyoruz. İkincisi de henüz açılmamış olan vadeli işlemler piyasası. Bu elektronik ürün senetleri üzerine kurulu. Bunun altyapı çalışmalarına devam ediyoruz. İnşallah oraya da gireriz. 2025 yılında bunu devreye almak istiyoruz. Yani iki ana ürün grubumuz bunlar.
Uluslararası sisteme de entegre bir kurum aynı zamanda.
Hı hı.
Dilerseniz hemen lisanslı depoculuğa geçelim. Biz lisanslı depoculuğa baktığımızda ülkemizde işte 2010'lu yıllarda görüyoruz ama sonrasında aslında biraz daha bu depolama sisteminin faaliyetlerinin arttığını, daha üzerine düşüldüğünü fark ediyoruz biraz araştırma yaptığımızda.
Hı hı.
İsterseniz bu depoculuk sistemi hakkında da izleyicilerimize bilgi vererek sohbetimize devam edelim.
Tabii.
Şimdi mevzuat 2005-2010 arası işte müzakerelerle çıkarıldıktan sonra yani çok hızlı bir başlangıç olmuyor. Ama bütün bu sistem ve bu kur gerçekten tarım alanında örnek olacak bir kurgu olduğunu düşünüyorum. Orada hızlı başlamamanın nedenleri çok iyi irdelenerek çok güzel bir teşvik sistemi kuruluyor. Ve o nedenle de 2015'ten sonra özellikle çok ciddi ivmelenen bir yatırım görüyoruz. Başta Türkiye Odalar Borsalar Birliği ve Toprak Mahsulleri Ofisi ortak bir şirket kurarak o çok ivmelenmediği dönemde öncülük ediyorlar. Gerçekten de bu işin öncüleri, kahramanları diyelim onlar. Ama teşvikler geldikten sonra TMO'nun da gerçekten bu sistemi aktif bir şekilde kullanması, alımlarını lisanslı depolar aracılığıyla yapması, ürünleri burada tutmasının da çok çok büyük faydası şeyi var.
Faydası var.
TOBB camiası aynı şekilde bunun arkasında duruyor. Gelen çok yerinde nokta hedefi ve çok etkin teşviklerle de 2015'ten sonra ivmelenen bir sistem görüyoruz. 2019'da ikinci bir katalizör bizim borsamızın kurulması. Çünkü burada pozitif bir döngü var. Biraz sonra yine geleceğiz. Bu ürünleri kullananlar kolaylıkla bu ürünler üzerinden kredi kullanabiliyorlar, üreticiler özellikle. Bankaların bu kredileri vermek için ciddi bir iştahı var. Borsa likit bir piyasa olduğu için bankalar krediyle ilgili bir sorun olduğunda burada kolaylıkla o teminatı paraya çevirebiliyorlar. Çiftçiler o krediye erişebilmek için sisteme daha çok ilgi duyuyor. Onlar ilgi duydukça lisanslı depo kapasitesi artıyor. O arttıkça bizde derinlik artıyor. Böyle harika bir pozitif döngüye girmiş durumda. Ve işte 10 milyon tonluk bir kapasiteye ulaştık lisanslı depoculukta. Bu çok çok ciddi bir kapasite. Yani şöyle bir perspektife koymak açısından rakam vereyim. Türkiye'nin hububat rekoltesi yıllık 35-40 milyon civarında. Yani %25'ini hububatın artık lisanslı depolarda saklayabilir ve ticaretini de ürün ihtisas borsasında yapabilir hale geldik.
Çok.
Bu gerçekten çok ciddi bir rakam.
Aslında tüm paydaşları bir araya getiriyorsunuz bu sistemle birlikte ve bir de şeffaflık vaat ediliyor.
Hı hı.
Belki buradaki en altı çizilmesi gereken nokta belki de budur.
Hı hı. Aynen.
Elbette farkları da olacaktır ama yani benim naçizane kendi deneyimlediğim ve şu yorumu katmamdaki sebep tarım bütün risklere çok açık bir sektör ve elbette yatırımcı, çiftçi bunları her zaman tahminde bulunamıyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte hava durumundaki son değerlendirmeleri sürekli veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İşte küresel ısınma gündemimizin ilk sırasında ve iklim krizi ve gıdada bir arz güvenliği problemi aslında ve pandemiyle de aslında bunun çok daha ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gördük.
Hı hı. Hı hı.
En az savunma sanayi kadar önemli bir sektördeyiz ve burada aslında hepimize de büyük yükümlülükler düşüyor.
Kesinlikle. Hı hı.
Şeffaflıktan bahsedelim. Şu an ciddi bir kapasite var ve çiftçimizin artık önü açık. Ellerindeki ekranlardan, akıllı telefonlardan bu verileri birebir görebiliyorlar. Bu da aslında onların bir güvenceyle hareket etmesine neden oluyor, değil mi Ali Bey?
Kesinlikle. Yani şeffaflığı iki boyutta düşünmemiz lazım. Birinci boyutu şu.
Hem denetimi de var elbette.
Aynen, aynen. Hatta o üçüncü boyut. Başka iki boyut daha var. Birincisi orada çiftçi ürününü satmaya getirdiği zaman veyahut da bunun kullanıcısı olan sanayici, tüccar, kimse alan. Her iki taraf da almaya veya satmaya pazara geldiği zaman dediğim gibi bizim 230 bin yatırımcımız var şu anda. 230 bin kişi aktif olarak sistemi bugüne kadar kullanmış, almış, satmış.
230 bin.
Yarın da tekrar girip bunu yapabilirler. Ülkenin dört bir yanında 230 bin kişi girdikleri emirleri görüyor. Ürününü getirip ben şu fiyattan satacağım diye oraya emir girdiği zaman ülkenin dört bir yanındaki alıcılar bunu görüyor. Tam ters tarafta birisi de almaya geldiği zaman bir emir girdiği zaman şu buğdayı şu fiyattan almak istiyorum diye ülkenin dört bir tarafındaki satıcılar bunu görebiliyor.
Hı hı.
Yani finansal teoriye biraz gireceğim ama etkin fiyat dediğimiz şey, adil fiyat dediğimiz şey ne kadar çok alıcı ve satıcı bir araya gelirse fiyat adil fiyata o kadar yaklaşıyor ki 230 bin, bizim hedefimiz çok çok daha yukarılar ama 230 bin alıcı ve satıcının olduğu bir piyasa gerçekten de etkin fiyat oluşumu anlamında ürünlerimizin, çiftçinin alın terinin karşılığını alması anlamında, tüccarın, sanayicinin adil bir fiyattan bu ürünü elde etmesi anlamında, TMO'nun güzel bir şekilde burada regülasyon yapabilmesi anlamında, hedef fiyatı anlamında çok büyük bir avantaj sağlıyor.
Doğru. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Birinci şeffaflık şeyi bu.
Bu. Hı hı.
İkincisi, burada artık yavaş yavaş biraz gıda güvenliği tarafına da giriyoruz.
Diyelim. Hı hı.
Az önce bahsettiğiniz, yani 4-5 senedir biz kurulduğumuzdan beri diyelim. <laughs> Önce pandemi, arkasından dünyanın tahıl ambarında bir savaş, işte kuraklık, yani her sene başka bir şey ama arkada özellikle iklim krizi hep bir fonda devam ediyor ve bunun daha başlangıcındayız maalesef.
Evet. Hı hı. Maalesef.
Bu şartlar altında üretilen ürün gerçekten altın değerinde ve de biz bunu nerede saklamak istiyoruz sorusu çok çok önemli hale geliyor.
Hı hı.
Gerçekten çiftçimizin alın teri, işte yaş ortalaması yükseliyor, ekilebilir alanlar azalıyor. Biz burada büyük bir mücadeleyle verimliliği artırarak rekoltemizi aynı yerde tutuyoruz ama gerçekten kolay bir mücadele değil. Bu mücadeleyi verdik, hasatı yaptık. Bu altın değerindeki ürünü biz nereye koymak istiyoruz? Şimdi bu bir skala.
Hı hı.
En modern, minimum fire olan tarafta lisanslı depolar var. Bunlar çok ciddi modern yatırımlar.
Hı hı.
Ve de dediğim gibi buraya koyduğunuz zaman ürünü fire olma ihtimali çok az.
Hı hı.
Şeffaf, bakanlık, biz her an kimin elinde ürünler görebiliyoruz.
Bunun öbür ucunda daha iptidai yöntemler, en sonunda geliyoruz işte yüzyıllardır kullanılan toprağa gömmeye kadar giden bir skala içinde. Az önce söylediğim gibi biz sadece ürünlerin dörtte birini, şimdi büyük bir başarı %25'i burada saklanabiliyor ama kalan %75'i dediğim daha iptidai yöntemlerle saklanıyor.
Evet.
Bu kapasiteyi hızla artırıp ne kadar artırabiliyorsak artırıp bu altın değerindeki ürünleri bu güvenli şeffaf depolarda bizim depolamaya daha yüksek oranlarda devam etmemiz gerekiyor. İkinci şeffaflık konusu da bence burası.
Ve elbette denetim de var, denetim ayağı da var.
Tabii.
Sanayi ve Ticaret Bakanlığı tarafından sürekli denetlenen şeffaf bir sistem aslında söz konusu.
Hı hı.
Elbette Tarım ve Orman Bakanlığı'nın da lisanslı depoculuğa üreticileri, çiftçilerimizi teşvik etmek adına desteklemeleri söz konusu.
Hı hı.
Belki az önce takip etmişsinizdir, biz de izleyicilerimizle paylaştık.
Hı hı.
Depolarda saklanacak işte ürünlere destek oranları belirlendi ve kapsamı da aslında çok çok artık geçmiş yıllara kıyaslandığında genişlediğini görüyoruz.
Hı hı.
Yani sadece hububatla sınırlı değil, artık pek çok üründe zeytin, zeytinyağı, ayçiçeği gibi ürünleri de görmemiz söz konusu.
Hı hı. Hı hı.
Siz adil fiyata ulaşma noktasının aslında altını çizdiniz ki bu son derece önemli.
Hı hı.
Hemen şu soruyu yöneltmek istiyorum. Depolarda güvenli bir şekilde duran ürünleri biz peki nerede satacağız? Nasıl bir sistem işliyor? Bizi biraz daha aydınlatabilir misiniz?
Tabii ya az önce söylediğim gibi depoya koyduktan sonra ertesi gün, yani ne zaman istiyorsanız ama ertesi gün depoya konduktan sonra bizim borsamızda o ürünle ilgili evet aynen satım emri verebiliyorsunuz.
İşleme giriyor.
Çıkarıp ürününüzü ülkenin dört bir yanı ulusal bir borsayız dediğim gibi 230 bin yatırımcının önüne ben bu ürünü şu fiyattan satmak istiyorum diye koyabiliyorsunuz. O fiyatı değiştirebilirsiniz seans içinde, diğer günlerde vesaire ona karşı bir emir gelir. Ne zaman ki bunlar birbiriyle eşleşiyor bu emirler, bir ortak nokta bulunuyor fiyat anlamında. İşlem gerçekleşiyor ve ürün hala o depoda duruyorken mülkiyeti bir yatırımcıdan diğerine, bir mudiden diğerine geçmiş oluyor. Sistem kabaca bu şekilde işliyor. Şu anda doğrudan emir verilebiliyor borsamıza. Biz aracı kurumları da burada devreye almak istiyoruz. Çünkü onların sahadaki varlığı gerçekten bu dediğimiz 230 bin yatırımcıyı çok hızla katlayacak, çok daha yukarılara götürebilecek. Bunun da çalışmaları devam ediyor. Belki projeler kısmında biraz daha bahsederiz.
Çok seviniriz.
Sistem kabaca böyle işliyor. Adil fiyata ulaşma anlamında bir ikinci boyutta hani sadece bakanlığın lisanslı depoları denetimi değil. Az önce söylediğim bu böyle zor şartlarda üretilen ürünler, zorlu işte pandemi, savaş gibi şartlarda bu piyasa biraz daha yani ürünlerin el değiştirdiğinde oluşan fiyatlar manipülasyona daha açık hale geliyor Yeliz Hanım.
Muhakkak, muhakkak.
Öyle bir sorun gerçekten var.
Burada da borsamız bizim finansal taraftan getirdiğimiz, Borsa İstanbul tarafından getirdiğimiz diyeyim know-how'la bu işlemlerin de biz sürekli olarak hem manuel olarak hem yazılımlar aracılığıyla, algoritmalar aracılığıyla işlemleri izliyoruz ve bir anomali gördüğümüz zaman hem kendimiz tedbir alıyoruz hem de regülatörlerimize, Ticaret Bakanlığı'na bunu raporluyoruz.
Hı hı.
Yani fiyatlarda piyasa bozucu bir eylem görüldüğü anda anında müdahale edebiliyoruz.
Bu da çok güzel aslında.
Evet, ya bu şartlar altında gerçekten bu her şeyden daha önemli.
Bu bir güven veriyor aslında, değil mi?
Aynen.
Yani bir güveni de aslında siz burada arz etmiş oluyorsunuz.
Aynen öyle.
Az önce 230 bin yatırımcı dediniz.
Hı hı.
Bu yatırımcıların portföyünü merak ediyorum aslında. Çünkü Türkiye Ürün İhtisas Borsası denildiğinde benim dahi aklıma şöyle geldi, izleyicilerimiz de yanlış anlamasın ama hani sanki ürün ihtisas borsasında sadece büyük yatırımcılar, işte büyük işletmeciler, büyük yatırım yapan çiftçiler katılabilirmiş gibi bir algı var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunun yanlış olduğunu biliyorum ama sizden dinlemek istiyorum. Bizi bu anlamda ve izleyicilerimizi ikna etmenizi rica ediyorum.
Tabii. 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 Kabaca rakamları vereyim. Yani tüzel kişi sayısı 5000 civarında. Geri kalan düşünün 225 bin kişi zaten gerçek kişi. Hadi tüccarların da bir kısmı gerçek kişi olarak işlem yapıyor olsun.
Hı hı.
230 bin yaklaşık, yani 200 binden iyice iyice kırpıyorum rakamı. 200 bini çiftçi.
Çiftçi.
Yani çok ciddi şekilde kullanılıyor.
Dolayısıyla yani her çiftçiye bizim borsamız açık mı diyorsunuz?
Her çiftçiye açık, hatta çiftçi olmanıza da gerek yok.
Gerek yok.
Çok basit bir şekilde kaydolabiliyorsunuz borsamıza. İlinizdeki ticaret borsasına gidiyorsunuz. 5-6 sayfalık bir taahhütname var bize vereceğiniz. Bunu imzaladıktan sonra ne zaman ürün koyarsanız, ürün koymanıza da gerek yok. Bir şey almak istiyorsanız da ertesi gün işlemlere başlayabiliyorsunuz. Ve dediğim gibi çiftçi dahi olmanıza gerek yok.
Hı hı.
Ha, sektörün dışından, yani üretici, çiftçi, tüccar, sanayici dışında çok az yatırımcı var. Finansal yatırımcı da biz buraya gelsin istiyoruz ama şu ana kadar o taraftan çok çok büyük bir ilgi yok.
Hı hı.
Bazen de şöyle şüpheler oluyor bize, bu özellikle 2022'deki o böyle savaşla beraber bir yandan doların da yükselişiyle çok ciddi bir ürün fiyatlarında artış oldu. O dönem şöyle çok eleştiri aldık. İşte buraya doktorlar, mühendisler geliyorlar, buğday alıp stokluyorlar, fiyatlar o yüzden artıyor. Yani keşke olsa, keşke olsalar.
Var mı böyle bir şey? <laughs>
<laughs> Keşke olsalar. O dönem baktık depolardaki ürünlerin 400'de biri sadece dediğim gibi çiftçi, tüccar, sanayici vesaire olmayan, buraya ürün sokmamış insanların ürünüydü. Yani bir piyasanın 400'de birini elinde tutup manipülasyon yapmak diye bir şey <laughs> söz konusu olmayacağı için içimiz rahat.
Yok.
Ayrıca da denetim, gözetimi iyi olan bir piyasada az önce bahsettiğim mekanizmalarla denetlenen finansal yatırımcının gelmesinde de hiçbir beis yok. Tam tersine likidite sağlayacağı için adil fiyat oluşumunda bize daha da faydası olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Burada manipülasyon yapılacak diye bir piyasayı kapamak kadar komik bir şey olamaz. Öyle bir şüphe varsa Bunun denetimle tespit edilip o insanların piyasadan men edilmesi lazım. Burada manipülasyon olabilir diye piyasaya düşman olmak olayı gerçekten çok tersten anlamak demektir. Biz böyle bakmıyoruz. Denetim sistemimize, gözetim sistemimize güveniyoruz. TÜBİTAK'tan bu sene bir fon aldık. Dediğim gibi algoritmalarla ve manuel olarak yaptığımız bu piyasa gözetimini yapay zekayla yapacak şekilde de bir yıl içinde yeni bir sistemi devreye alıyor olacağız. TÜBİTAK'ın da bu konuda desteğini, işbirliğini aldık. Bir proje yürütüyoruz.
Bahsedelim isterseniz geleceğe dönük projelerinizden de, madem girdik bu konuya da.
Hı hı. Tabii. Tabii.
Biraz da bu noktada belki TÜRİB olarak sizin çiftçiye, yatırımcıya ve şu an için Tarım Orman Gündemi izleyicisine kendinizi daha iyi tanıtabilme, ifade edebilme durumunuzun söz konusu olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii. Şimdi en önemli projemiz zaten 2 yıldır üzerinde çalışıyoruz. Dediğim gibi aracı kurumları bu sisteme getirmek. Yani dünyada çok çok ender borsa geçici bir süreç bizim yaptığımızı yapmıştır. Biz 2019'da 30 bin yatırımcıyla başlayıp şimdi 230 bine geldik. 230 bin yatırımcıdan doğrudan emir alan borsa dünya üzerinde başka herhalde yoktur. Dediğim gibi belki dönem dönem kısa dönemler daha önce olmuştur ama normalde bu iş hep aracılar vasıtasıyla yürütülür.
Hı hı. Yep.
Aracıların faydası nedir? Birincisi, ya biz Ankara'da küçük bir ekibiz. Yazılımcılar dışında 20-25 kişiden oluşan bir ekibiz. 230 bin yatırımcıyla uğraşıyoruz. Onların çok haklı talepleri oluyor. Yeni ürünler talep ediyorlar. Emir girerken yaşadıkları en ufak bir aksaklıkta bile bizi arıyorlar. Yetişmeye çalışıyoruz ama gerçekten orantısızlığı görebiliyorsunuz herhalde.
Çok
25 kişi 230 bin kişiyle.
küçük bir ekibiniz varmış aslında baktığımızda sayıca yani.
Aynen. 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 Ve de dediğim gibi sadece Ankara'da merkezdeyiz. Yani bölgelere gitmeye, yapmaya, etmeye çalışıyoruz ama hani işte günde belli sayıda saat var, haftada <laughs> belli sayıda gün var diyeyim.
Muhakkak.
Bunu sahada daha bölgesel olarak fokuslanmış diyelim, aracı kurumların yapmasını istiyoruz.
Hı hı.
Bunun için yeni bir altyapıyı devreye almamız lazım. Bunun yatırımları yapılıyor dediğim gibi. İnşallah bu sene hasat öncesinde veya sırasında bu yapıyı devreye alıp ikinci bacağı da pazarlama. Hani sadece o yatırımcılara hizmet vermenin ötesinde sahada bundan bir haber çiftçilerimiz çok.
Hı hı.
Bu sistem nasıl işliyor, işte o kredi olanakları vesaire.
Hı hı.
Bunun pazarlamasını onlara yakın bir şekilde yapacak kurumlara ihtiyacımız var. Aracı kurumlar bu misyonda inşallah yerine getiriyor olacaklar. Ki o söylediğim pozitif döngü daha da güçlenerek artsın. Daha çok çiftçi geldiği zaman lisanslı depolara daha çok talep olsun, daha çok lisanslı depo yatırımı olsun. Bu nedenle çok çok önemli görüyoruz aracılı sisteme geçilmesini. İkinci olarak da ikinci ana misyonumuz bizim vadeli işlemler piyasasını açmakta dediğim gibi yani çok önemli bir araç bu.
Yani hem sigortacılıkta kullanılıyor hem sigortacılıkta değilse bile, tarım sigortacılığında değilse bile hedge etmek dediğimiz hem çiftçinin hem üreticinin, tüccarın hem sanayicinin kullandığı araçlar dünyada yoğun şekilde. Ülkemizde maalesef daha önce 1-2 deneme yapıldı, bu işlemedi. Oradan alınan derslerle biz üçüncü denemeyi yapıp başarılı olmak istiyoruz. Bu piyasamızda inşallah yine altyapı yatırım devam ediyor. 2025 yılında devreye alacağız.
İnşallah. Sayın KIRALİ, şöyle bir genel tabloya baktığımızda işte 2019 yılında 4 milyon ton kapasiteyi görüyoruz lisanslı depoculukta. Şimdi 10 milyon ton kapasite olduğunu bahsettiniz. Yine aynı şekilde yatırımcı sayısının geçmişte 30 binden şu an 230 bine çıktığından bahsettiniz.
Hı hı.
Bu aslında ciddi bir ivme, iyi bir yükseliş ama elbette yeterli değil ve buna yönelik de bu yüzden projeleriniz var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Daha da artırmayı planlıyorsunuz. Fakat şu soruyu yöneltmek istiyorum size. Lisanslı depoculuk sistemi ve TÜRİB'in ülkemiz gıda güvenliğine, daha doğrusu gıda arz güvenliğine sizce nasıl bir katkısı var?
Hı hı. Hı hı.
Önümüzdeki süreçte bu noktayı nasıl değerlendirirsiniz?
Hı hı.
Sizce Türkiye olarak neredeyiz?
Evet. Üç bacak, bazılarını anlattım ama tekrar vurgulayayım.
Çok seviniriz.
Birincisi dediğim gibi şu zorlu şartlarda üretilen ürün nerede saklanacak? Minimum fireyle. Kimin aldığı, kimin sattığı belli bir piyasadan bahsediyoruz. Yani bu bakanlık, regülatörler vesaireler için büyük bir rahatlık. Yani lisanslı depoculuğun olmadığı bazı ürünlerde, ya örnek vereceğim, patates, soğan dönem dönem biliyorsunuz böyle çok sosyal medyada da kaynatılıyor bu.
Çok seviniriz. Evet. Üstünde çok spekülasyonların olduğu ürünler.
Aynen. İşte depolar basılıyor falan. Yani bununla kıyasladığımda orada gördüğüm bu kaotik şeyle fiyatlar arttığında bizim tarafta hani fiyatta bir artış varsa kim alıyor, kim satıyor, ne sahiple bu artıyor, altında reel bir şey yatıyor mu, yatmıyor mu? Yani an be an görebiliyoruz. Bu çok çok büyük bir avantaj.
Çok kıymetli.
Aynen. Bu bakanlığımız için de çok büyük bir avantaj, Toprak Mahsulleri Ofisi için de çok büyük bir avantaj, piyasayı regüle etmek isteyen. Birinci fayda bu.
Bu.
Bu depolardaki bu şeffaflık. İkincisi az önce bahsettim, bizim gözetimimizdeki bir piyasada işlem görüyor olması da çok çok önemli. Gerçekten bir manipülasyon olduğu zaman teknik olarak bunu tespit edebilmemiz ve durdurabilmemiz çok çok önemli. Üçüncü bacaktan çok bahsetmedik. Çiftçinin finansmanı Yeliz Hanım. Yani her sektörde bu böyle. Üretici finansmana erişemiyorsa veya zorlanıyorsa o sektör zorlanıyordur.
Evet.
Yani günümüzde her şeyin temeli finans ve paraya erişim. Şimdi çiftçilerimiz maalesef şöyle bir gerçek var.
Kredilendirilebilmek için kaliteli teminatlarınızın olması lazım ve çiftçilik işinin doğası gereği o kaliteli teminatlardan yoksunlar.
Hı hı.
Kaliteli teminat dediğimiz nedir? Bir, kolayca paraya çevrilebilen. Kredi kötüye gitti, ödenmiyorsa bu finansı sağlayan banka diyelim, kolaylıkla bu teminatı paraya çevirmek ister.
Hı hı.
İkincisi de bu teminatın güvenli bir yerde olmasını ister. Yani yarın kaybolacak, yanacak, uçacak, <laughs> gelecek teminatı sevmez.
Başına bir şey gelecek. Hı hı. Hı hı.
Şimdi çiftçilerimiz doğal olarak bu saydığım iki şeyden yoksunlar. Yani evet, arazileri var ama onun paraya çevirmek kolay değil bir banka için.
Aynen.
Bilançolarını görmek istemezler. İkincisi de paraya çevirirken yani birazcık fiyatından fedakarlık etmeleri gerekebilir. Diğer şeylerde kolaylıkla kaybolabilir. Ürünü olabilir ama ürün nerede?
Hı hı.
Tarlaya yığdığı bir ürün. Yarın sabah yoksa, üstüne kar yağmışsa vesaire vesaire.
Hı hı hı.
Şimdi elektronik ürün senedi bu anlamda bir devrim niteliğinde. Öncelikle dediğim gibi devletin kontrolü altında sigortalı, çifte sigortalı, yani hem özel sektör sigortasının zorunlu tutuluyor hem de depoya ne olursa olsun bir şey olduğu zaman tazmin fonu var.
Hı hı.
Buradan da bu şeyler ödeniyor. Burada tutulan bir teminatı çiftçi kendisine getirdiğinde benim ürünüm şu lisanslı depoda, işte elektronik ürün senedi de budur diye bankalar gerçekten buna çok rahatlıkla kredi veriyorlar.
Yani aslında bir güven var değil mi? Yani çiftçi getirip ürünü lisanslı depoya teslim ettiğinde artık gözü arkada kalmıyor.
Hı hı.
Yani benim ürünümün başına bir şey mi gelir?
Aynen öyle. Aynen.
Bir doğal felaket olur, afet olur, başına bir şey mi gelir korkusunu yaşamıyor.
Hı hı.
Ha gelirse geçmiş tarihte yaşandı Toprak Mahsulleri Ofisi'nin bir deposunda.
Aynen.
O zaman da işte devlet teminatı orada devreye giriyor.
Hı hı. Aynen.
Hep deriz Toprak Mahsulleri Ofisi çiftçinin kara gün dostudur diye.
Hı hı.
Zaten bu teminatı da veriyor.
Hı hı.
Artı finansmanını sağlamak adına sizler aracılığıyla yani bankalar devreye giriyor. Belki siz kendi şahıs olarak banka size o an size o teminatı veya krediyi çıkartmak istemiyor ama sizin ürününüz lisanslı depodaysa ve bu veriler şeffaf bir şekilde elindeyse banka da o zaman devreye giriyor değil mi?
Hı hı. Aynen öyle. Aynen öyle.
Bu şekilde özetlemek istedim ama.
Kesinlikle tam olarak bunu anlatmaya çalıştım. Bir şey daha ekleyeceğim.
Tabii ki.
Yine iyi teminat anlamında hem güvenli bir teminat, nerede olduğunu biliyor banka, hem de yani en ufak bir fiyatta fedakarlık etmeden borsamız derin bir piyasa. Gelip burada o ürünü satıp o krediden ne alacağı varsa çok kolaylıkla alabiliyor.
Hı hı.
Bu yüzden de çiftçilere çok hevesli olmayan diyelim bazı bankalar var, bu sektördeler. Haklarını yemeyelim. En başta Ziraat Bankamız, özel sektörde de spesifik bankalar var ama onların dahi iştahını artıran bir üründen bahsediyoruz kredi verme anlamında.
Evet. Var.
Çiftçiler zorlanmaktan Peşlerinde koşulan bir kredi müşterisine dönüşüyorlar ELÜS'leri kullanarak.
Dönüşebilir, değil mi? Evet, Sayın KIRALİ çok teşekkür ediyoruz. Eklemek istedikleriniz var mı?
Ben teşekkür ederim.
Bizi gerçekten Türkiye Ürün İhtisas Borsası hakkında bilgilendirdiniz, aydınlattınız. Hem üreticilerimize hem çiftçilerimize bir yol gösterici oldunuz aynı zamanda.
Hı hı.
Ben çok teşekkür ediyorum. Son olarak eklemek istedikleriniz varsa dinlemek isteriz.
Ben teşekkür ederim. Valla çiftçilerimizi, tüccarlarımızı, sanayicilerimizi borsamıza bekliyoruz. Anlattığımız bütün avantajlardan çok sayıda teşvik var. Lütfen yararlansınlar. Hep beraber bu piyasayı daha da sağlıklı bir hale getirelim diyorum.
Peki, çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Değerli izleyicilerimiz, bugünlük de Tarım Orman gündeminin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte gündemimize yansıyan önemli gelişmeler ve ayrıntılarıyla karşınızda olmayı ümit ediyoruz. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm